Şaban Köse Beyefendi kendisi mobilyacı olup Tuzla'mızda yazdır bulunan özellikle de sahilde yürüyüşlerinde e, geri dönüşüme büyük katkısı olan, kendisi bir hayvansever ve çevre dostu, e, bir aktivist bir abimiz, bir büyüğümüz. Kendisini gerçekten çok takdir ediyoruz. Bu yapmış olduğu çalışmalar sonrasında da özellikle de pet şişe kapaklarından geri dönüşümle birlikte elde edilen e, tekerlekli ve elektrikli sandalyelerin engellilere ulaşması konusunda da e, kendileri büyük çalışma yapıyorlar. Bu tür çalışmaları yapan, bu aktivist olan, yardımsever ve sadece kendi mutluluğu için değil, başkalarının mutluluğu için çalışan değerli e, vatandaşlarımıza biz birlikte Tuzla'da olmaktan mutluluk duyuyoruz. Kendilerine şahsım ve Tuzla halkı adına, ülkem adına teşekkür ediyorum.
Bu kadar yani çevresini kirletmeyi ne kadar çok seviyor. Ve yani bu kadar hizmet yapıldığı halde hizmetin karşılığında çevreden, evet, bu Emine Hanım çünkü çevre konusunda şu anda çok duyarlı.
Emine Hanım bu sıfır atık konusunda çok farkındalık oluşturuyor.
Daha da her sabah bu Tuzla sahiline hemen hemen Tuzla'da ikamet ettiğim yaz dönemleri mümkün olduğu sahilde bu kapak toplama işini, yani daha çok çevreye duyarlı, yani kapak toplama demeyelim esasında, daha çok çevreye duyarlı bir hareketin başlangıcı olarak başladık ama daha çok insanlığa faydası olsun diye, yani engelli arkadaşlara biraz daha fazla yardımcı olabilmek amacıyla yapıyoruz bunu. Kapakları sahilde mesela gezerken biz bu kapakları tek tek toplayıp tekrar poşetlere koyup bunları biriktiriyoruz. Biriktirdiğimiz şeyleri de e, belediyelere veya muhtarlıklara vererek onların tekrar bu engellileri, vatandaşlara e, şey olması için, yardım amacı verdiğimiz için o düşüncede yapıyoruz. beş yıldan beri hemen bu işi yapıyoruz.
beş yıldır bunu şey, şey yapıyoruz ama yani hobi olarak artık tabii topla onun yanında işte ne bulursak artık çevre şeyi, işte ufak tefek şeyler topluyoruz tabii. Onlar da yine bu şekilde başka şey yaptığımız şey yok. Yani
Çok kapak oluyor mu?
yaz dönemi daha iyi. Havalar sıcak olduğum daha çok oluyor. Yani elli, yani bir poşetle bir buçuk poşet arası olabiliyor yani.
Ne kadar vakitte?
Bu sabah saat yedi buçuktan saat sekiz buçuğa kadar, dokuza kadar yani bir saatlik bir şey zamanda yani.
Her sabah yedi buçukta ama buradasınız herhalde.
Evet, her sabah yedi buçuktan saat dokuz, sekize, dokuza kadar buradayız. Bu, bunu ama esasen spor amacıyla başladı. Yani sporumuzu yani devam ettirip o amaçta hem iyiliğe fayda olsun hem insan sporumuz eksik olmasın diye. Yani hem yürüyüş yaptığımız için yürüyüş yaparken de bir insanlara bir faydamız olsun diye yani yapıyoruz. Yoksa şeyinden değil yani bu, bu bir iyilik hareketi yani bu başka bir şey değil yani. Bu yaz boyunca hemen hemen elli altmış bin adet kapak toplamış oluyoruz yani.
Toplama yaptık inşallah.
Yani kapakta daha çok çöp topluyoruz mesela. Lazım ya. Abi geri dönüşümün kötüsü yok. Çünkü bunlar iyilik için. Çakmak pillerini de toplamış özellikle. Düşün şunların her birini